Merhaba güzel anneler. Evet, yeni normalin olmazsa olmazı tabii ki maskeler. Biz de çocuklarımızı düşünerek maskelerimizi ürettik. Bizim First Step olarak maskelerimiz iki boydan oluşuyor. Birinci grup 2-5 yaş arası, ikinci grup 5-10 yaş arası. Dolayısıyla hangi gruba uygunsa onlardan seçebilirsiniz. Şimdi gelelim özelliklerine. Hemen bir tanesini seçiyorum. Ben tabii ki çiçekli <laughs> modelleri sevdiğim için ilk önce onu seçiyorum. Renkli desenlerimizin dışında teknik olarak hemen şöyle ağza gelen kısmını özellikle göstermek istiyorum. Hem iç tarafı hem de dış tarafı %100 pamuk malzemeden üretilmiştir. Nefes aldırır. Herhangi bir sıkıntı yaşanmaz. Diğer bir özelliğimiz şuradaki klipsler. Bakın klipsler istediğiniz gibi ayarlanabiliyor. Yani çocuklarınızın kulağını sıktığı zaman biraz geriye çekebilirsiniz veya büyük geldiği zaman tekrar şu şekilde ayarlamaları yapabilirsiniz. Bir diğer özelliğimiz de yıkanabilir olması. O günkü kullanımdan sonra yıkayıp akşam sabah tekrar kullanır hale çok rahatlıkla getirebilirsiniz. Bunlar teknik özelliklerimizdi. Gördüğünüz gibi birçok desenimiz mevcut. Niye bu kadar desen yaptık? Çocuklarımız maskeleri korkmadan veya bir yadırgama yaşamadan keyifle takabilsinler. İlgilerini çekebilecek desenler olsun. Maskeyi tabii ki sağlık amaçlı kullanırken aynı zamanda da hiç çıkarmak istemesinler diye böyle gördüğünüz gibi birçok desen seçtik. Umarım hepimiz sağlıklı ve güzel